Tekrardan hepinize merhabalar arkadaşlar. En son kaldığımız bölümde hatırlayacağınız üzere bir tane su bulmuştuk kankamla birlikte. O sudan biraz maden yaptık, sonra da şey yaptık. Dün şey oldu. Aman dün diyorum. Nedense önceden video çekmiş gibi bu ve önceki video stok video arkadaşlar. O yüzden yani nedense dün diyesim geldi.
Ve beni zaman aşımı
Önceki video Bandicam'ın saçma kuralları yüzünden şey olduğu için ben kapanış yapamadığım için bu video kapanış yapmaya özen göstereceğim. Özür dilerim şimdiden eğer kötü bir kitle kaydettiysem ne? Bruhman. Bu arada bir et falan var mı kanka? Acıktım ben.
Ben oğlum ben de ama madene indim.
Acıktım ben acıktım, karnım guruldu. Acıktım ben acıktım, karnım guruldu. Kanka burası bizim bir spawn pointimiz gibi olsun. Böyle bir tane fırın, bir tane de şey koydum. Crafting table koydum.
Kanka her yer şey ya. Bu arada kanka bir yukarı çıkıp sabah yaptı, sabah mı değil mi diye baksan kanka.
<laughs> Sabah yapsana. Hile kullandığımızı zannedecekler diye düşündüm anlık da. Yok arkadaşlar, biz şöyle hatta bir game mode yazmaya çalışıyorsun.
Ya bilmiyorum.
Yok abi, game mode diye bir şey yok ortalıkta. Yani biz hardcore çekerken falan kesinlikle hile kullanmayız. Değil mi kanka?
Evet, hardcore'da kullanmayı da bazen böyle yapı kapışmaları falan kullanırız. Bir zahmet kullanalım yani.
Evet, yapı kapışmalarıydı, şuydu buydu falan, onlar da kullanırız. Onlar da yani siz de tepki göstermezseniz kullanırız ya. Yani. Bu arada ben birazcık kömür craftlayacağım. Aman kömür diyorum. Kömür ne? Meşale. Meşale.
Kanka şey ben birazcık şey pişiriyorum, bakır. Bir tane bakır pişireceğim.
Yemek pişirsen daha iyi olacak ama yok ki yemek. Yemek açsızız, susuzuz.
Tamam gel yukarı çıkalım.
Çık. Ben yukarıya doğru çıkıyorum kanka.
Hep düşüyorum ben.
Ben yukarıya doğru çıkıyorum. Meşalelerimi de koyuyorum.
Kanka neredesin?
Ben yukarıya çıktım kanka.
Kanka. Oğlum niye altına blok koyarak çıktın?
Çünkü merdiven yapmamışız ki. Ben ne yapayım? Hadi gel.
Şimdi aynı anda zıplayacağız. Daha sonra da buraya bir merdiven yaparız, tamam mı? Zıpla zıpla. Şu bloğa gel. Zıpla, zıplar mısın gel?
Dur.
Dur şöyle yapalım.
Sen çık. Kıracağım.
Şöyle 1000 IQ'luk bir hareket yapalım abim. O sırada aniden eksi 1000 IQ'ya düşen ben.
Şey. Ve evi niye aydınlatmışsın sen? Ve burada niye tek yatak var?
Kanka ben onu Iglu'dan aldım bu arada.
Ha. Bu arada beni ikiler sunucudan atıyor. Evet arkadaşlar, ben ikiler sunucuya atıldığım için.
Ay ben atmıyorum bu arada. Linçleyebilirsiniz beni istediğiniz kadar ama ben atmıyorum kesinlikle.
Hayır.
Sunucuda olan bir hata. Bir ara belki tanıtım videosu yaparsak, öyle bir şeye karar verirsek ben size Aternos'tan nasıl sunucu açılır onu da gösteririm. İlk videolarımız olduğu için ben fazla tanıtım videosu atmak istemiyorum. Video kaç dakika oldu? 4 dakika oldu. İyi abi, güzel abim. Şık abi. Etraftan ben yemek toplamak istiyorum. Ama yani açlığımız bize bunu bize... Aa, tavşan, tavşan, tavşan gel buraya tavşan. Kanka bu arada Enderman gördüm. Ona sakın bakma.
Gel yemek top.
Kanka ben tavşan kovalıyorum ama o benden kaçıyor. Yay.
Kaçar tabii. Hayır.
Kanka ilk yemeğimiz. Sen adam gibi söyle şu anda. Sen doygunlukların kaç kanka?
Bir buçuk. 1,5 gitti. Bir tam bir de yarım gitti. Ben de şu an yemek avlayacağım.
O zaman ben yiyeceğim bu eti. Çünkü bende
Ben de
3 kaldı abi. Bende 3 kaldı. Videoda da görürsünüz zaten. Bende 3 bar kaldı açlıktan.
iki de iki oldu.
Gitti mi kaldı mı kanka? Gitti mi kaldı mı?
2,5 şu an. 2,5 gitti.
O zaman ben yiyorum kanka. Benim 3 kaldı. 3 net kaldı abi. Hakkını helal et kanka, yiyorum eti.
Helal olsun. Helal olsun. Ne diyeyim baş?
Zaten ben helal etmeyeceğim. Ne kim edecek? Bu arada üzerime bir creeper geliyor. Patla koçum. Patla aslanım.
Ben odun kırıyorum.
Patla yiğidim.
Evet arkadaşlar, ilk canlımızı da ilk şeyimizi de öldürdük. Kanka bu arada evin fazla gerisine gitme. Enderman var.
Ev neredeydi?
Arkadaşlar bu arada benim sizden fazla bir isteğim yok. Abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Ama ben ısrarla lütfen abone olun falan demeyeceğim. Zevkinize kalmış bir şey. Tabii yanımdaki kanka belki öyle bir şey diyebilir. Bilmiyorum yani. Ayrıca videolarımda fazla montaj kullanmayı da düşünmüyorum. Bir tane daha taşvan buldum ve onu kovalıyorum şu anda.
Kanka onun etini bana ver. Ben de açım. 3 açlık barı var şu an. Kanka o tavşanı getirsene bana. Bana ver dedim. Ne yapacağım biliyor musun? Pişirip böyle yiyeceğim. Daha
Kanka ben de pişirip yedim zaten. Merak etme. Lan bir tane daha buldum.
Kanka sen biraz Allah.
Gel buraya. Seni yiyeceğiz. Es çerez seni yiyeceğiz.
O zaman ben kankamı yok. Biraz geliştim.
Tamam kanka, ben bir tane et çıkarttım. Onu da sana vereceğim. Eve geri döndüğümde.
Tamam. Tamam evet. Bu arada evet dönünce iyi olacak.
<laughs> Videoda yavaştan 8 dakika olmuş. 9 dakikaya doğru yavaş yavaş geliyor. Toplan kanka. Eve gel kanka. Tamam mı? Eve gel, videoyu kapatalım.
Ben
Ben de o sırada senin yemeğini pişireyim.
kanka
Ama az çabuk ol kanka. 9 dakika.
Yok ben
10. dakikada otomatikman kapanıyor.
kaç lan?
10. dakikada otomatik kapanıyor.
Önce gidiyorum.
Ben yiyorum.
Ye kankam. Afiyet bal şeker olsun. Gel.
Bayağı doyurdum lan. Biraz bakır pişirelim. Biraz bakır pişirelim abi.
Kanka hızlı ol ama.
Biraz bakır pişirelim.
Bakır falan pişirme. Video kapanıyor.
Tamam.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Kanka tekrar at.
İyi günler, iyi işler. Kanala abone olursanız bizi sevindirirsiniz. Ama ısrarla yapmıyoruz. Bye bye.